Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha R6 geldi arkadaşlar. Motosikletimiz 2016 model, 2017 çıkışlı, çok temiz. Yani herhalde bu son zamanlarda son 3-4 senedir gördüğüm en temiz R6'lardan biri geldi arkadaşlar. Motor 27.000 kilometrede. Motosiklet güzel, hiçbir sıkıntısı yok, çiziği yok, kazası yok, belası yok. Gerçekten çok beğendim. Tek tek inceledim her yerini. Şimdi ön çamurluğu falan o taraflardan kafaya falan bakalım beraber, siz de görmüş olun diye çekiyorum videoyu. Lastiklerini yeni almış arkadaşlar. Ön arka lastik yeni ve sıfır. Raporlarımı öyle ekledim arkadaşlar. Ön arka balataları var. Diskleri iyi durumda. Daha önceden önden hasar alıp kaza yapıp bir sorun çıkmamış. Üst mesnet, alt mesnet sağlıklı. Borular, maşalar sağlıklı. Kırık, çıkık, çizik bir şey yok arkadaşlar motorda. Koruma takozları var. Gayet güzel koruma takozları da. Şurada ufak bir çatlağımız var. Sağ marşpiyel tarafımızda ufak bir çatlak olduğunu raporlarıma ekledim. Ve başka bir granajda başka bir kırık çıkık, işte içlerinde tırnaklarında kırık olan hiçbir parça yok. Ön tarafta kafa demirimiz düz. Farımız zaten direkt görünüyor buradan. Hiç daha önce ellenmemiş. Vidalarına da hiç ellenmemiş. Orijinal şekilde duruyor. Çok temiz arkadaşlar, bakın. Gidonuna falan bakın. Gidonları da düz, üst mesneti düz. Anahtarlığı tertemiz. Anahtarı güzel durumda. Kilometre saatimiz gibi çalışmayan hiçbir aksamı yok. Gayet güzel duruyor arkadaşlar motosiklet. Bakımlı duruyor. Biraz az kullanılmış gerçekten 7 yaşında bir motosiklet için gayet güzel, gayet iyi bakılmış. Garaj motoru dediğimiz motorlardan biri daha gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Çok sevindim çünkü bu motorların hastası çok fazla bu kırlangıç kasanın. Bloğumuzda çatlak, kırık, açılma, daha önce de hiçbir hasar oluşmamış arkadaşlar. Motorumuz mekanik olarak güzel. Ses yok. Subaplar vurmuyor, subap sesi yok, zincir sesi yok, yağ yakması yok. Daha önceden hiçbir açılması yok. Su soğutması sistemi çalışıyor arkadaşlar. Daha önceden de hiçbir hasar almamış. Gayet güzel. Silindir aksamımız güzel. Krankta hiçbir ses yok. Gayet güzel bakımlı. Yağ suyu yerinde. Daha yepyeni, bakımı da yeni yapılmış. Ben beğendim. Güzel duruyor arkadaşlar motor. Egzozumuz orijinal. Çünkü çok sorun çıkardığı için polisler değişmemişler. Ama egzozumuzun katalizörünü iptal etmişler. Ondan dolayı katalizörün iptal olduğunu, orijinalliği bozulduğunu raporlarıma ekledim arkadaşlar. Arka balatamız, arka diskimiz güzel, lastiğimiz güzel. Jantlarda ufak tefek boya atmaları var. Zamanın verdiği deformasyonlar bunlar da arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Bu bir problem değil. Raporlarıma deforme olduğunu yazacağım ama kaza, bela, işte kaynak, cart, curt falan filan hiçbir şey olmamış motosiklete. Gayet güzel. Bakın arka şase kuyruğu hiç değişmemiş. Vidaları orijinal, pıt pıtlarına kadar yerinde duruyor. Bütün pıt pıtları orijinal bu arada. Şuradaki kelepçelerin hepsi orijinal. Kuyruk şasisi düz arkadaşlar. Motor bozulmamış. Arka maşamız da düz. Motor genel olarak tertemiz arkadaşlar. Bu motosikleti çok fazla piyasada bu kadar temiz bulma ihtimaliniz yok. Fiyat da çok önemli tabii. Top fiyatlara çıktığınızda tabii ki bulunabilir ama orta şeker böyle fiyatlarda bu motosikleti bulmak biraz zor oluyor bu temizlikte. Genel olarak motosikleti görüyoruz. Bu şekilde bir çalıştırayım, sesini duyalım hep birlikte. Hem de şöyle bir motoru görün.
Oturması zevkli, selesi rahat. Yani zaten motoru anlatmayacağım. Reklamını yapmama gerek yok herhalde. Herkes hastası. Sesi de bu şekilde arkadaşlar motorun. Elektrik dediğim gibi aksamı tertemiz, sıfır, hiç oynanmamış. Motosikleti önüne gelen elleyememiş, elletmemişler. Gayet güzel, gayet iyi kullanıcıların eline düşmüş motosiklet. Böyle motosikletleri çok seviyorum. Alıcılarını da çok şanslı buluyorum. Çünkü böyle bir motosiklete bu temizlikte binmek şans işi biraz da. Bu motosiklet hakkında arkadaşlar konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Siz de motosiklet almayı düşünüyorsanız mutlaka Analiz Moto Eksper'i bekliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.